Dikkat, dikkat çekeyim. Bu sakatlık konusu. Roman, roman zaten diğer sanat eserleri de bir şeyi savunan bir şey değildir. Ee, gerçi toplumcu gerçekçi sosyalist sanatta e, birebir sosyalist devleti savunan e, işte eserler çıkmalıdır diye sosyalistlerin bir tezi vardır ama bu sosyalistlerin kendi içindeki bir meseledir. Genel anlamda romanda roman e, iyidir, kötüdür konusunda bir şeyi savunan roman ya da savunmayan roman diye bir ayrıma gidilmez. Zaten roman, iyi bir romancı her şeye eleştirel bakar. Bu anlamda e, yine de Birinci Cumhuriyeti, yani Cumhuriyet'in kuruluşunu anlatan bir sürü romancımız çıkmıştır. En başta işte Yakup Kadri. Yakup Kadri'nin de Aydın'a bir takım eleştirileri vardır. E, olmak zorunda. İşte Aydın'la köy ilişkisi arasındaki e, e, çelişkileri gündeme getirmiştir. Olmak zorunda. Yani Cumhuriyet'e en çok sahip çıkan, kadroyu oluşturan, tırnak içinde kadroyu oluşturan insanlardan bir tanesi olarak onun da eleştirel bakışıdır ama zaten iyi bir sanatsa her şeyi eleştirmek zorunda. Kendi Cumhuriyet ideolojisini savunduğu halde Yakup Kadri ona da eksikleriyle gedikleriyle birlikte bakıyor. E keza Reşat Nuri'ye ele alalım, çok iyi bir romancı. E, Tanpınar'ı ele alalım, e, çok iyi bir romancı. E, bunlar da Cumhuriyet'in insanları. Bir tanesi daha değişik yönden Cumhuriyet'i eleştirel e, bakışlar getiriyor. Öbürü daha değişik yönlerden eleştirel bakışlar getiriyor. E, fakat e, sonuçta bu o Cumhuriyet'in çıkarmış olduğu bir zenginlik. E,
E, şey e, konusunda yani ikinci Cumhuriyet'in böyle bir savunucusu var mı? İkinci Cumhuriyet böyledir diyen. E, o da yok zaten. Yani şimdi e, e, birazdan tartışacağız. İkinci Cumhuriyet romanı ne zaman başlamıştır? seksende mi başlamıştır? Hangi belirtilerle başlamıştır? Konuşacağız ama şimdi hangisi İkinci Cumhuriyet'i bugünkü haliyle savunuyor? E, eleştirisiz olarak. Kötü de romancı
da olsa, iyi de romancı olsa Orhan Pamuk mu savunuyor? Ahmet Altan mı savunuyor? Elif Şafak mı savunuyor? Hangisi savunuyor? Hepsinde bir takım eleştiriler var.